Aa, bu korumuyor Hayri. Çalıyor.
İnternette 25.000 TL dolandırıldı. Karısı paraları kocasının harcadığını zannetti, evden kovdu. Gidecek yeri olmayan adam arabasında yaşamaya başladı. Evet, bugün internet mağduru adamın dört tekerlekli evine konuk olduk.
Evet Nuri Bey, tüm Türkiye sizin içinde bulunduğunuz bu ilginç olayı merak ediyor. Olay nasıl oldu ve siz nasıl arabada yaşamaya karar verdiniz, bize anlatır mısınız? Öncelikle herkese merhabalar. Olay şöyle gerçekleşti efendim. Benim oğlan Kamil bakkalda bilgisayarla oyun oynarken, pardon bir şey soracağım. Oğlunuzun adı Kamil mi yoksa böyle şaşkın kişiler için Kamil lakabı kullanılır? Onun için mi Kamil dediniz? Yok yok, adı Kamil. Anladım efendim. Devam edin buyurun. İşte arkadaşıyla bilgisayarda oyun oynarken oraya gir buraya gir, sitenin birinde bunların bütün bilgilerini almışlar. Kredi kartları da dahil. Sonra 25.000 TL kredi kartlarından harcama yapmışlar. Tabii karınız da 25.000 TL'yi siz harcadığını sandı, evden mi kovdu? Tam olarak öyle değil. 25.000 TL'yi sizin harcadığınızı sanıp kovmuştu hani. Tamam ben harcadım sandı da 25.000 liranın gittiğini duyduğunda sadece kavga ettik. Kovmadı o zaman. Sonra ekstralara baktı. Bizi dolandıran adam TikTok hastası bir manyakmış. Bizim kredi kartlarındaki bütün parayı TikTok'taki dilencilere yollamış.
Ne yaptın? Reymen! Reymen ne yapıyorsun? Reymen ne yaptın? Reymen! İzzet! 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 İzzet!
Gül atmış, para yağmuru yapmış, yat falan almış. Bizim hanım da bunu görünce delirdi. Ben dedi dişimden tırnağımdan arttırıyorum. Sen nasıl bir vizyonsuzsun ki TikTok dilencilerine para yediriyorsun dedi ve beni evden kovdu. Anladım efendim. Peki siz demediniz mi dolandırıldık diye? Söyledim ama anlamıyor ki. Tutturmuş sen yapmışsındır diye. Peki oğlunuza sorsun o zaman. Ona da sordu. Sormaz mı? Oğlunuz ne dedi peki? Kamil.
Annem de öğrenmiş. Anneciğim, o ben değilim.
Dedi. Ben hayır Kamil yaptı desem de benim Kamil'im yapmaz öyle şey deyip duruyor. O benim Kemal'im yapmaz öyle şey değil miydi? Dizi repliği.
Kemal'im yapmaz. Kemal'im yapmaz. Yanlışınız var hanımım. Kemal'im öyle şey yapmaz. Anne Kemal 30 kişiyi bıçaklamış. Kemal'im yapmaz.
Çok dizi izliyor bu kadın. Oradan öğrenmiştir. Kamil diye de çevirmiştir. Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz bundan sonra? Şikayetçi falan oldunuz mu? Vallahi şikayetçi oldum ama oğlum bile o ben değilim deyip beni satmış. Adam bulunsa ne olacak? Adamı bulsalar, ben adama sorsam neden yaptın, neden benim paramı yedin diye, adam bana dese ki senin oğlun bile seni satmış, ben senin 25.000 liranı yemişim çok mu dese, bu benim canımı daha çok yakar.
Anladım efendim. Şu arabada yaşama mevzuna gelelim artık. Tüm bu yaşananlardan sonra arabada yaşamaya mı karar verdin? Yok. Önce araba aklıma gelmedi. Havaalanına gittim. Tom Hanks'in oynadığı The Terminal filmi var. Onu çok severim. Defalarca izledim. O da havaalanında yaşıyordu. Ben neden havaalanında yaşamayayım dedim. Gittim bankaya yattım. 2 saat sonra polis geldi, beni kovaladı. Hayat filmlerdeki gibi değilmiş. Sonra şurada köpek kulübeleri var. Belediye sokak köpekleri için kulübe yapmış. Dedim en azından üstünde çatı var. Orada kalayım bari. Kulübeye gittim. Yatmamla kalkmam bir oldu. Köpeklerden canımı zor kurtardım. Buradan köpeklere sesleniyorum. Yaptığınız çok ayıp. Biz size milyarlık evlerimizi açıyoruz. Beraber kalıyoruz. Siz bizi bir kulübeye sokmuyorsunuz. Sonra da aklıma araba geldi ve buraya yerleştim. Peki nasıl, rahat mısınız? Vallahi idare ediyoruz. Zor yanları var tabii ki. Tuvalet ve duş sıkıntı. Misafir gelse yatıya kalamaz. Ama avantajları da var. Elektrik, su faturan yok. Manzara seviyorsan mesela, deniz kenarında uyanmak istiyorsan çevir kontağı, git deniz kenarına, yat, sabah bir kalktın, ooo mis gibi deniz karşında. Ben bu saatten sonra deniz kenarından ev alamam ki. Deniz kenarından sıkıldın mı? Çevir kontağı, git ormanın içine, ormanda yat. Al sana orman evi. Oo mis gibi. 10 numara çözüm. Tavsiye ederim size de. Aha, karım geliyor karşıdan.
Ne oldu Nuri Bey? 2 gün önce TikTok'ta paraları eziyordunuz. Şimdi yolsuz kalıp arabada mı yatıyorsunuz? TikTok'ta canlı yayın aç da o parayı yedirdiğin TikTok dilencileri gibi sen de para dilen. Arabada kalıyorum de. Karım evden kovdu de. Kendini acındır. Belki senin gibi salak çıkar da sana para verir.
Oh be, Allah'tan çabuk gitti. Ya siz eli boş mu geldiniz? Vallahi burada mutfakta sıkıntı. Bir şeyler getirseydiniz ya. Benim karnım açtı.